Merhaba arkadaşlar, bir videomuzda daha beraberiz. Örnek sorularımızı çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yine ebob ekok konusuyla ilgili sorularımız olacak. Hemen sorularımızın devamına geçelim arkadaşlar. Aşağıda bir teknoloji mağazasında satılan iki farklı cep telefonu Ekim ayı boyunca geçerli olan maliyet ve satış fiyatları verilmiştir. A marka cep telefonu arkadaşlar maliyeti dört bin sekiz yüz liraymış. Satış fiyatı altı bin lira. B marka cep telefonu beş bin iki yüz lira. Maliyet satış fiyatı altı bin yedi yüz lira. Bu mağazanın Ekim ayı boyunca arkadaşlar Ekim ayı boyunca A marka cep telefonu satışından elde ettiği toplam kar B marka cep telefonlarının satışından elde ettiği toplam kâra eşittir. Karlar eşit arkadaşlar. Buna göre bu mağazada Ekim ayı boyunca satılan A ve B marka cep telefonlarının toplam sayısı en az nedir? Şimdi arkadaşlar karların eşit olduğunu düşünelim. Önce karı bulalım. Kar nedir arkadaşlar? Şudur. Alış satış fiyatıyla maliyet arasındaki farktır. Şu ikisi arasındaki farkı aldığımızda arkadaşlar bin iki yüz T L kar edildiğini görüyoruz A marka telefondan. Diğerinde ise arkadaşlar aradaki fark sekiz yüz, yedi yüz, bin beş yüz lirada burada kar olduğunu görüyoruz. Peki bu karların birbirine eşit olması için arkadaşlar ne olması gerekir? Birinden daha çok, birinden daha az satılması gerekir. Yani arkadaşlar bunların ortak katı olan bir sayıda e, birleşmeleri gerekir. Örnek vermek gerekirse A marka telefon A tane satılsın ve bunu neyle çarpacağız karını? bin iki yüz ile çarpacağız. Diğerini arkadaşlar B marka tane, B markanınki B tane olsun. Buradaki karımız bin beş yüz olduğu için bunu bin beş yüz ile çarpacağız. Toplam karı bulmak için. Bunları sadeleştirirsek şu sıfırlar arkadaşlar on iki eşittir on beş. Yani on iki ve on beşin ortak katı olan bir sayıyı düşünmeliyiz. on iki ve on beşin ortak katını aldığımızda arkadaşlar e, ne olacaktır? İsterseniz hemen alalım. on iki ve on beşi yazdık. İkisi de şu ikiye bölünür altı, on beş. ikiye tekrar bölünür üç, on beş. üçe bölünür beş, bir, beşe bölünür. dört kere beş yirmi, yirmi çarpı üç altmış. Yani buradaki ekok altmıştır. Dolayısıyla bunun altmış olabilmesi için şuranın dört tane, şuranın da arkadaşlar beş tane olması gerekir. Peki burada A ve B marka cep telefonlarının toplam sayısı en az nedir denildiği için arkadaşlar beş ile dördü topladığımızda en az dokuz tane cep telefonu satılmalıdır. Yani cevabımız C şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Peki devam edelim. Arkadaşlar sıra ne diyor? Arkadaşlarıyla sinemaya gidecek olan Sercan diyor kendisi ve arkadaşları için birer tane sinema bileti almıştır. A- aşağıda diyor Sercan'ın aldığı sinema biletlerinin ücretleri verilmiştir. Tam bilet on altı T L'ymiş arkadaşlar. İndirim bilet on iki T L.
Sercan'ın aldığı tam biletler için ödediği toplam ücret indirimli biletler için ödediği toplam ücrete eşittir. Burası önemli arkadaşlar. Bakın tam biletler ödenen miktar ile indirimli biletler ödenen miktarlar birbirine eşit. Şimdi buradan ne diyelim? X tane bundan alınsın. Y tane de bundan alınsın. Dolayısıyla arkadaşlar on altı ile X'in sayısının çarpımı, biletin sayısının çarpımı on iki ile diğerinin sayısının çarpımı birbirine eşit çıkması gerekiyor. E dolayısıyla arkadaşlar burada on altı ve on ikinin ortak katı olan bir sayının olması gerektiğini görüyoruz. Yani ekokunu bulmamız gerekiyor. Buna göre Sercan diyor en az kaç tane sinema bileti almıştır? Bu ikisinin ekokunu bulacağız arkadaşlar. Bunu bulmanın hani şöyle de düşünebilirsiniz. Sadeleştirip daha kolay bulabilirsiniz isterseniz. Ya da direkt on iki ve on altı yazarsınız. Hemen arkadaşlar ikiye bölersiniz altı, ikiye bölersiniz sekiz, ikiye bölünür tekrar üç, dört. Tekrar ikiye bölünür arkadaşlar. Bölünmedi üç, de iki. iki tekrar ikiye bölündü. bir, üç. üç de üçe böldük. Şurası arkadaşlar ne etti? on altı çarpı üç kırk sekiz. Yani buradaki ekokumuz kırk sekiz. kırk sekiz tane arkadaşlar, bu nedir kırk sekiz tane derseniz buradaki çarpım, yani kırk sekiz T L en az olacaktır ikisinin ayrı ayrı fiyatlarının toplamı. Dolayısıyla arkadaşlar buranın kırk sekiz etmesi için Y'den kaç tane almalıyız? dört tane almalıyız. Yani Y dediğimiz indirim biletten dört tane. Diğerinden ise arkadaşlar üç tane, yani üç tane tam bilet aldığımızda kırk sekiz lira yapıyor. Ve birbirine eşit olmuş oluyor. Sercan diyor en az kaç tane sinema bileti almıştır? Topluyoruz arkadaşlar. Bizim burada bakın üç tane aldık. Burada dört tane aldık. Topladığımızda kaç tane sinema bileti almış olduk? yedi tane. Yani cevabımız ne oluyor? B şıkkı oluyor arkadaşlar. Haydi ona geç, on bire geçelim arkadaşlar. Onu bitirdik. Bir fabrikada diyor kalın ve ince diyor olmak üzere iki çeşit inşaat demiri üretilmektedir. Aşağıda bu demir çeşitlerinden bir tanesinin kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Yani bir tanesi, bakın burada bir tane, bu da bir tane. Birisi otuz beş kilogram geliyormuş, bir tanesi yirmi beş kilogram geliyormuş. Üretilen demirler diyor kütleleri eşit ve her birinden sadece aynı çeşit demirler bulunacak şekilde paketlenmektedir. Şimdi arkadaşlar kütleleri eşit olması gerekiyorsa arkadaşlar bunların ikisinin ne olması lazım? Ekoku olması gerekiyor her ikisinde o. Ve her birinden sadece aynı çeşit demirler bulunacak şekilde paketlenmektedir. Peki on sekiz ton yük alabilen bir tıra diyor paketlerden en çok on tane yüklenebilmektedir. Buna göre ince demirde bulunan paketteki demir sayısı e, kalın demir bulunan paketteki demir sayısının arasındaki fark nedir? Şimdi arkadaşlar yetmiş şurada ilk önce ne yapacağız? Bunların ekokunu alacağız. otuz beş ve yirmi beşin ekokunu aldığımızda bunların en az hemen üçe e, arkadaşlar beşe bölünür. beş. Burası yedi. beşe bölünür. bir, yedi. yedi, yediye böldük. Yani yirmi beş çarpı yediden arkadaşlar buradaki ekokumuz yüz yetmiş beş kilogram gelir. Yani en az bunların ikisini nerede eşitleriz? yüz yetmiş beş kilogramda eşitleriz. Peki yüz yirmi, yüz yetmiş beş kilogramda bundan kaç tane, birincide kalın demirden kaç tane kullanırız? otuz beşe böldüğümüzde arkadaşlar beş tane bundan vardır. Diğerinden ise arkadaşlar yetmiş beşe böldüm, yüz yetmiş beşi yirmi beşe böldüğümüzde yedi tane de bundan vardır. Peki arkadaşlar şu anki aradaki fark iki tane. on sekiz ton dediğine göre arkadaşlar on sekiz ton demek bin sekiz yüz, şey pardon on sekiz bin kilo olacak. Yani ne yapıyoruz? Şuradaki bilgiyi kullanıyoruz arkadaşlar. on sekiz bin kilogram ne yapacağız? Burada yüz yetmiş beşin kaç katını alırsak burada bin sekiz yüzü geç, e, geçer diye düşüneceğiz. Ama biz geçmemeye çalışacağız. Dolayısıyla on katını aldığımızda ne olduğunu görüyoruz arkadaşlar. bin yedi yüz elli kilogram olduğunu görüyoruz. on bir katını aldığımızda ne olur? Onu bir deneyelim. Geçiyorsa on biri almayacağız demektir. Bunların on bir katını alacağız yani demek istiyoruz arkadaşlar. Şimdi bin yedi yüz elliyi şu sıfırı dursun arkadaşlar kenarda on bir ile çarpalım. Çarptığımızda yüz yetmiş beş tekrar yüz yetmiş beş kaydırarak topluyoruz. Burası beş, burası iki, elde var bir, yedi bir daha sekiz, bir de elde dokuz. Evet arkadaşlar bu olmaz, on bir katını almıyoruz. Demek ki en fazla kaç katını alabiliriz bu ekokun? on katını. Çünkü on birinci kat bin sekiz yüzü geçiyor. O zaman arkadaşlar on katını almak demek buradaki beş tanenin elli olması, elli tane olması, bunun da on katını alırsak bunun da yetmiş tane olması anlamına gelir. Aradaki farkımız yetmiş ile elli arasındaki farkımız ise ne olacaktır? yirmi olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde kaçar tane fark olduğunu bulmuş olduk. Sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Kolonya üreten diyor bir fabrika iki farklı boyutta kolonya şişesi mevcuttur. Aşağıda diyor biri iki yüz mil, diğeri beş yüz mil şişeler içinde satılan kolonyaların satış fiyatları verilmiştir. Yani iki yüz mili on T L'den, beş yüz mili yirmi üç T L'den satıyor. Fabrika gün sonunda iki yüz millik ve beş yüz millik şişelerde bulunduran kolonya miktarları şişelere do- doldurulan kolonya miktarları eşittir. Bakın burası önemli arkadaşlar. Şişelere doldurulan kolonya hacimleri eşit. Bir günde üretilen kolonyaların tamamının satışından elde edilen gelirin bin beş yüz T L'den fazla olduğu bilindiğine göre satıştan en az kaç T L e, gelir elde edilmiştir? Şimdi arkadaşlar, şimdi burada miktarlar eşit olduğuna göre şuradan x tane olsun, şundan y tane olsun. Ne olduklarını bilmiyoruz. Ve arkadaşlar bakın iki yüz ile x'in çarpımı y ile, yani bunun sayısı ile e, hacminin çarpımları birbirine eşit çıkacak. Şu sıfırları sadeleştirdiğimizde arkadaşlar iki ve beşin ortak katı olan bir sayı on olmalı. Yani bin mililitre en azdır arkadaşlar. İkisinden de biner, yani biner mililitre en az olacaktır. Peki bin mililitre olması için bundan kaç tane bu şişeden? iki tane üretilmesi yeterlidir. Bunun bin olması için bundan da beş tane üretilmesi yeterlidir. Peki arkadaşlar bin mililitre bin beş yüzden fazla olduğu söylendiği için arkadaşlar bin mililitre almayacağız haliyle. Ne yapacağız? binin katlarını alacağız. En az iki bin alacağız demektir. iki bin mililitre aldığımızda arkadaşlar bakın iki bin mililitre aldığımızda bu sefer ne olacak? Buradaki iki bin, şuranın iki bin olması için buranın on olması, on tane olması gerektiğini, diğerinin ise dört tane olması gerektiğini görmüş oluyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar burada e, pardon arkadaşlar şöyle bir şey var. Gelirden bahsetmiş. Pardon, şurada bizim bir eksiğimiz var. Şurayı şimdilik es geçiyoruz. Tanelerini bulduk arkadaşlar. Ne kadar gelir elde edildiğine bakalım. Mesela burada en az arkadaşlar gelirimiz bundan beş tane elde edilmiş. Şurayı hemen beş yapalım. beş tane olursa şuraya yazalım. Yazmadı. Neden yazamıyoruz? Burada beş tane olursa arkadaşlar beş kere ondan buraya elde edilen gelir arkadaşlar ne olacaktır? Ee, elli T L gelir olacaktır. Peki diğerinde ne olacak arkadaşlar? Burada ise yirmi üç çarpı ikiden kırk altı T L gelir elde etmiş olacağız. Peki arkadaşlar kırk altı T L, yirmi üç T L. Burada gelirler bin beş yüz T L'den fazla olduğuna göre bu gelirler ne yapıyoruz arkadaşlar? Topluyoruz önce. Ne yapacak? doksan altı T L. doksan altı T L'nin katlarını alarak bin beş yüzü geçmemiz lazım. Burada doksan altı T L'nin arkadaşlar on katını alırsak dokuz yüz altmış olmadı. Daha fazla büyük bir katını almalıyız. Mesela on beş katını aldığımızda bin beş yüzü bir bakalım. İsterseniz on iki katını deneyelim. on iki. iki kere altı on iki elde var bir. iki kere dokuz on sekiz. bir de elde on dokuz. yüz doksan iki. altı, dokuz topladık. Burası iki. Burası beş arkadaşlar. dokuz bir de on, bir de elde on bir. Daha büyük bir katını almalıyız arkadaşlar. Yeterli olmadı. Yani doksan altıyı bu sefer daha büyük bir sayıyla çarpmalıyız. doksan altıyı bu sefer on beş ile çarpalım. Biraz daha büyük olsun. altı kere beş otuz elde var üç. dokuz kere beş kırk beş. kırk sekiz. Burası da doksan altı. Hemen topladık sıfır. Burası on dördün dördü elde var bir. dokuz dört daha on üç, bir de elde on dört. bin dört yüz kırk arkadaşlar yine yetmedi. Demek ki ne yapmalıyız? Bu sefer on altı katını alıyoruz. En aza ulaşmak için böyle yapıyoruz arkadaşlar. on altı ile çarpacak olursak arkadaşlar hemen çarpalım. altı kere altı otuz altı elde var üç. altı kere dokuz elli dört. üç daha elli yedi. Burası da doksan altı. Topladığımızda altı, yedi, altı, on üç elde var bir. dokuz, beş daha on dört, bir de elde on beş. Ha, demek ki arkadaşlar en az on altı katını almalıyız. on altı katını aldığımıza göre arkadaşlar bu sayıların da on altı katı olmalıdır. Bu satıştan en az kaç T L gelir elde edilmiştir? Burada bulduğumuz gördüğünüz gibi nedir? bin üç yüz otuz altı bizim gelirimizdir. Yani Bursa olacak arkadaşlar.
Peki arkadaşlar, sorularımız gördüğünüz gibi uzun ve dikkat gerektiren sorular. Verilen bilgileri çok dikkatli okumak gerekiyor. Peki biz uzatmayalım arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuzu çözelim. Yukarıdaki diyor kare prizma şeklindeki koliler herhangi bir yüzey üzerine üst üste konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği üç metreden az, burası çok önemli arkadaşlar, olan bir soğuk hava deposunda tavana kadar yerleştirilebilmektedir. Arkadaşlar burası çok önemli. Hiç boşluk kalmadan üst üste konulabilmesi demek bize şunu demek istiyor. Bu kolinin ebatları katları alındığında buranın tam bölenidir. Yani bu mesafemiz otuz ve seksenin katı olan bir sayıdır. İkisinin de katı olan bir sayıdır. Tam bölünebilmektedir çünkü. Soğuk hava deposunda diyor bu işlem aşağıdaki kare prizma şeklindeki kolilerden hangisiyle yapılabilir? Şimdi arkadaşlar önce biz bu mesafeyi ile ilgili bilgi edinmeliyiz. Bunu da nasıl bulacağız? seksen ve otuzun ekokunu alacağız. Bu da arkadaşlar ne olacaktır? iki yüz kırk santim en az. Peki ama bize diyor ki üç metreden az olan diyor. iki yüz kırk olabilir arkadaşlar. üç metreden az olduğu için iki yüz kırk alabiliriz. Peki iki yüz kırk sayısını bölen sayılar hangi kutucuklarda verilmiştir? Yapılabilir diyor bakın arkadaşlar. doksan iki yüz kırkı e, tam bölündüğü bir sayı değildir. Olmaz. Bunu eledik. yüz yirmi iki yüz kırka iki yüz kırk yüz yirmiye bölünür. altmışa da bölünür. Ha, bu olabilir. B şıkkı olabilir. C'ye baktığımızda yüz seksene iki yüz kırk yüz seksene bölünmez arkadaşlar. elliye zaten tam bölünmez. iki yüz kırk altmışa bölünürken kırk beşe bölünmez. Dolayısıyla bu da olmadı. Burada tek cevabımız ne olacak arkadaşlar? Bu yüksekliği bölebilen tek cevap B şıkkında vardır. Hem eni hem de boyu olarak. Geldik on dördüncü sorumuza arkadaşlar. Deniz diyor mahalle muhtarı ile görüşerek evinin bulunduğu sokağın kaldırımlarına kedi, köpek için mama kapakları kapları koyacaktır. Pardon arkadaşlar. Deniz diyor yüz seksen metre uzunluğundaki birbirine paralel kaldırımdan birine on ikişer metre arayla kediler için, diğerine on beş metre arayla köpekler için kaldırımın başında ve sonunda karşılıklı birer tane olacak şekilde mama kapları koymuştur. Mahalle muhtarı karşılıklı aynı hizada bulunan mama kaplarının yanlarına birer tane su kabı koymuştur. Buna göre mahalle muhtarı kaç tane su kabı koymuştur? Şimdi arkadaşlar buradaki soru çok farklı şekillerde sorulabiliyor. Ağaç şeklinde sorulabiliyor. Mesela şöyle kaldı, orası yol olduğunu düşünelim. Şurada kedi maması olsun. Şu da köpek maması konulan yer olsun. Birisi on ikişer metre aralıklarla konuyor. Birisi on beş metre aralıklarla konuyor arkadaşlar.
Peki on iki ile konulan neymiş? Kediler. Kedilerinki bu. Bu da köpekler için konulan. Peki arkadaşlar on iki ve on beşin karşılıklı gelmesi demek ikisinin ekoku olan bir sayı olmalıdır. on iki ve on beşin ekokunu aldığınızda altmış olur arkadaşlar. Yani bunların karşılıklı geldikleri yer ne kadar mesafedir? altmış metre olacaktır. Peki altmış metrede arkadaşlar kaç tane on beş olduğunu ya da burada bakın bir şey daha söylüyor. Bize herhangi bir uzunluk vermiş mi? Bakalım şuraya. yüz seksen metre uzunluğundaki birbirine paralel kaldırımlardan. Ha, kaldırımlarımızın boyu ne kadarmış? yüz seksen metre. Bize verilen şey buradakiler arkadaşlar yine metre. Bunlar da metre. yüz seksen metreyi altmışa böldüğümüzde arkadaşlar kaç tane karşılaşacaklarını buluruz. Burada üç tane. Ama şuna dikkat edelim. Bakın mesela basitçe bir örnek verelim. Ee, altı metreyi ikişer ikişer gittiğimizde kaç tane koyduğumuzu görüyorum. Bakın. iki, dört, altı. Peki kaç tane koyduk? bir, iki, üç, dört. Normalde altıyı ikiye bölersek üç çıkar ama bir fazlası kadar oluşuyor. Demek ki biz de burada yüz sekseni altmışa böldüğümüzde çıkan sayı üçtür. Ama üzerine bir ekleyeceğiz. Demek ki dört tane ne olur? Karşılıklı ee, mama kabı konulacaktır diyoruz arkadaşlar. Bizim de burada su kapları ile ilgili verilen bilgilerden bahsettiği için arkadaşlar. Normalde dört olması gerekir ama bakın bir burada var, bir karşıda var. Yani bir tarafta dört tane, diğer tarafta da dört tane. Toplam sekiz tane su kabı konulması gerekmektedir arkadaşlar. Buna benzer işte farklı sorularda sorulabiliyor. on beşinci sorumuz sırada arkadaşlar, hemen onu çözelim. A ve B marka ayçiçek yağları diyor sadece aşağıda verilen şişeler içerisinde satılmaktadır. Şöyle bir dakika renk alalım arkadaşlar. Bir markette bu ayçiçek yağlarının diyor birer şişelerinin T L cinsinden fiyatları birbirine eşittir. Miktar yani fiyat satış fiyatları eşit. sıfır beş on iki bin yirmi tarihinde A marka ayçiçek yağı satışından elde edilen gelir iki yüz elli iki. Şundan iki yüz elli iki lira gelir elde edilmiş T L. Diğerinden bu B marka ayçiçek yağı satışından elde edilen gelir yüz doksan sekiz T L gelir elde edilmiş. Bu markette diyor sıfır beş on iki bin yirmi tarihinde satılan B marka ayçiçek yağı miktarı A marka ayçiçek yağı miktarından en az kaç litre fazladır? Şimdi arkadaşlar bunların satış miktarları eşit olduğuna göre, fiyatları eşit olduğuna göre iki yüz elli iki ve yüz doksan sekizin ortak katı olan bir sayı, yani ikisini bölen bir sayı olmalıdır. Çünkü bunların ikisini de sayı adediyle çarptığımızda bunları verecek. Yani her ikisinin de fiyatı bu ikisini bölen bir sayı olmalıdır. E dolayısıyla arkadaşlar ne bulacağız? iki yüz elli iki sayısı ile yüz doksan sekiz sayısının ortak, en büyük ortak bölenini bulacağız. ikiye bölüyoruz arkadaşlar.
yüz yirmi altı. ikiye bölünür doksan dokuz. iki işaretledik, her ikisine böldü arkadaşlar. ikiye bölünür yüz yirmi altı tekrar. altmış üç. doksan dokuz bölünmedi. Ortak bölen değil arkadaşlar. İşaretlemiyoruz. altmış üç sayısını tekrar bakın altmış ve doksan dokuz sayıları ikiye bölünmez, artık üçe bölüyoruz. üç her ikisini de böldüğü için burası yirmi bir. dokuzu üçe böldüğümüzde otuz üç buluruz. Her ikisi tekrar üçe bölünür arkadaşlar. İşaretliyoruz. yedi ve on bir oluyor arkadaşlar. Bundan sonra ortak bölen çıkmayacağı için buradaki E B O B'umuz yani ne çıkıyor? iki çarpı üç çarpı üçten on sekiz T L bu şey arkadaşlar. Bir tanesinin fiyatı on sekiz T L'ymiş. Peki bundan kaç adet var derse arkadaşlar iki yüz elli iki sayısını on sekize bölersek arkadaşlar e, hemen sadeleştirme yapalım. on sekize şöyle ikiye böldük arkadaşlar yüz yirmi altı, ikiye böldük dokuz, üçe böldük, üçe böldük arkadaşlar, üçe bölersek üç, üçe bölersek kırk iki. Tekrar üçe bölündüğünde on dört cevabını buluyoruz. Yani bundan on dört tane ne yapılmış? Satılmış diyoruz. Diğerini hemen ne yapacağız? yüz doksan sekiz sayısını bu sefer arkadaşlar neye böleceğiz? Yine on sekiz fiyata böleceğiz. Böldüğümüzde sadeleştirelim. Her ikisini ikiye böldüğümüzde arkadaşlar doksan dokuz ve dokuz olur. dokuza böldük her ikisini arkadaşlar. on bir tane de bundan satılmış. Tane arkadaşlar, buraya dikkat edin bakın. Tane şişe yani. Şimdi on bir tane litre olarak kaç litre yapar denildiğinde on dört pardon arkadaşlar on dördü üç bölü iki ile çarpıyoruz. Yani burada elimize ne gelir? Şunları sadeleştirdik. yedi gelir. yedi kere üç yirmi bir litre A'dan satılmış. A. B'ye baktığımızda arkadaşlar hemen on bir tane on bir ile ikiyi çarparsak litreyi yirmi iki litrede ne yapılmış arkadaşlar? B'den satılmış. Bu aradaki farka baktığımızda arkadaşlar yirmi iki ve yirmi bir arasındaki fark bir litre olduğunu görüyoruz. Yani cevabımız nedir? Bursa diyoruz.
Hemen on altı.
Şimdi sorumuza bakalım. Aşağıda diyor bir ortaokuldaki öğrencilerin farklı kalınlıktaki mavi, pembe renkli iplerden birini kullanarak yapmış oldukları kedi tırmanma tahtaları görünmektedir. Kedi tırmanma tahtalarının her biri için kaç metre ip kullanıldığı ve bu iplerin bir metresinin fiyatı aşağıda verilmiştir. Şimdi bakın arkadaşlar burası önemli. Her biri için kaç metre? Yani maviden bir tahta için kullanılan ip uzunluğu on beş metre ve ipin e, metre fiyatı bu kadar. Yani bu bir tanesinin mavisini yapmak için ne kadar kullanıyoruz arkadaşlar? Fiyatımız bu on beş çarpı dörtten altmış T L'ye geliyor şunun bir tanesi. Diğeri ise dört beş çarpı on ikiden bu da altmış T L'ye geliyor. İkisinin toplam maliyetleri eşit. Öğrencilerin yaptığı kedi tırmanma tahtalarının tümü için diyor iki renk ipten eşit uzunlukta kullanılmış ve kullanılan iplerin toplam maliyeti bin dört yüz ile bin yedi yüz arasında olmuştur. Bakın kullanılan, şurası çok önemli arkadaşlar.
İki renk ip, e, ipten de diyor eşit uzunlukta kullanılmıştır. Şu ikisinin uzunluğu eşit olacak bir şey olmalıdır. on iki ve on beşin katı olan bir uzunluk olmalıdır o zaman. Bunun için diyor kedi tırmanması tahtası yapılmıştır. Buna göre toplam. Arkadaşlar bizim burada ilk önce bunların ekoku olduğunu bilmeliyiz. Yani bundan altmış metre, bundan da altmış metre olması gerektiğini görüyoruz. Dolayısıyla bakın kaç katına karşılık geliyor arkadaşlar. altmış metre, bundan da altmış metre kullandık. Aldığımızı düşünelim. altmış metre için buradan kaç tane üretiriz? Ee, burada arkadaşlar altmışı on beşe bölersen burada dört tane kullanmış olursun. dört tane üretmiş olursun. altmış metreyi pardon arkadaşlar pardon pardon şöyle diyelim. altmış metre bundan, altmış metre bundan. altmış ile dördü çarptığımızda ne yapacaktır? altı kere dört yirmi dört. iki yüz kırk T L buna ödedik. altmış ile beşi çarparsak arkadaşlar buna da altı kere beş otuz, üç yüz T L para ödenir. Peki bu iki ip eşit uzunlukta kullanılmış diyor. Buna göre bin yedi yüz ile bin dört yüz arasında bir maliyet çıkacak. Peki arkadaşlar ikisini topladığımızda iki yüz kırk ve bunu beş yüz kırk T L'lik bir maliyet ortaya çıkıyor. Ama bizim toplam maliyetimiz neymiş? bin dört yüz ile bin yedi yüz arasında. Bunu katlarını alarak gideceğiz arkadaşlar. İki katını aldığımızda bin seksen, üç katını aldığımızda arkadaşlar bin beş yüz, bin altı yüz, bin altı yüz yirmi olacak arkadaşlar. Çünkü üç kere beş on beş, yüz yirmi eklediğimizde bin altı yüz yirmi olacak. Ee, arkadaşlar dört katını aldığımızda fazla olacağı için bizim alabileceğimiz en fazla budur. Yani bunun kaç katını aldık? üç katını aldık. Bunun üç katını aldığımıza göre kaç tane kedi tırmanma tahtası yapılmıştır? Biz şu an için ne yaptık? altmış metreden bundan kaç tane çıkıyor dedik arkadaşlar? on beş metreden on beş metreden bir tane çıkıyorsa altmış metreden dört tane çıkar. altmış metreden bundan da beş tane çıkar. Dolayısıyla eğer böyle alsaydık dokuz tane olacaktı. üç katını aldığımıza göre yirmi yedi tane kedi tırmanma tahtası yapılacaktır diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoya devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda on yedinci sorudan başlayacağız arkadaşlar. Daha fazla uzatmamak adına bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.